İngiltere açıklama yapıyor. Yok efendime söyleyeyim iki bin asker göndereceğim oraya. Yok öbürü işte Y P G açıklama yapıyor. P Y D açıklama yapıyor. Bilmem aklına gelebilecek alfabede ne kadar harf varsa hepsi açıklama yapıyor. Hepsine tek bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki arkadaş, kim gelirse Mevlana gibi ne olursan ol gene gel. Hiç sıkıntı yok. Kim gelirse gelsin. Bak kim gelirse gelsin bir tek notumuz var. Gelirken gelen tabutunu da getirsin. Boş gelmesin. Bu toprakların üzerine plan kurmaya çalışan, oyun oynamaya çalışan kim var ise, kim gelmek istiyorsa gelsin. Ama gelen tabutunla beraber gelsin. Gelen kim varsa, hani Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız diyor ya, hangi planınızdan yedi düvelde olsanız kalkın gelin. Yedi düvelde olsanız kalkın gelin. Ne kadar oyununuz, ne kadar planınız varsa hepsini alın gelin. Ama not, gelirken tabutunuzu da getirin. Bizim gidecek başka hiçbir yerimiz yok. Kimse kusura bakmasın.